Senden <Sessizlik> korkmam Yapılandım Son trafikten Yakalandım Yakalan da kapı da hazır Yeni mallarla laf atarsın. Derin ağlarla göle daldım Seni aramda ebe sandım Dolanıp durma aman koyayım Pusulanı buldu potla Yine mi geldin amına koyayım Sesimi duydu bombalayın Ya yeah, Nike Flexi Dondurman fantalı Pepsi Bana Plepsi Doktordan kaçamadım tek seyir Bu da benim mesleğim GTA Vice Day Testim nice takımım Nike Gelemem abi Sana başka veremem abi Siktir push Masada kuş yeni Yersiz buz Kasana zor gelir Densiz push Arabamı beni her yer tuş Havada dans edeyim Havada dans ettim Elemanım ars ettim Deli gibi narsistim Havalayım kasvette Siktir puş Masada kuş yeni Yersiz Rus Kısana zor gelir danssız push Arabam o benim her yer tuş Havada dans etti, Havada dans ettim Elemanı mars ettim Deli gibi narsistim Havalıyım kasvette uf, uf. Sikte kuş Masada kuş yeni Yersiz Rus Kasana zor gelir Densiz kuş, Arabam o benim Her yer tuş Havada Benimle uğraşmak ısırgan ile göt silmeye benzer Yani demem o ki, cümle içinde laf sokarsan Parantez içinde sikerim seni Sen benim rakibim olamazsın <laughs> Neden mi? Valesin dediği gibi Senden çok daha iyiyim, amına koydum